Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu akıllı bir kumanda, yani sihirli kumanda diye adlandırılan L G ve Sunny marka modellerde geçerli olan bir e, akıllı air mouse kumanda, yani e, mouse özelliği olan e, bir kumandamız arkadaşlar. Bu kumandanın içini açtık. İçini açtıktan sonra tamiratı ile ilgili biraz uğraştık. Ve tabii ki toparlamadan önce e, siz değerli dostlarımla paylaşmak istedim. E, sorunlar neden olabiliyor? Tamiratı mümkün mü? Değil mi? E, neler yapmanız gerekiyor? E, böyle bir problemle karşılaştığınız zaman nasıl sorunu çözebilirsiniz? Karınca kararınca sizlere anlatmaya çalışacağım. E, sizler belki ilerleyen zamanlarda böyle bir problemle karşılaştığınız zaman bu kumandanız tabii ki bu veya buna benzer fark etmez arkadaşlar. Sonuçta e, tabii akıllı kumandalar biraz daha